Sevgili izleyicilerim, değerli abonelerim, herkese iyi günler diliyorum. on beş kilometre uzakta yine sizlerle beraber bir çekimdeyiz. Değerli izleyicilerim, yerimiz çok havadar, resmi yola sahip, iki parçadan, iki ana parçadan dört parselden oluşan bir yer. İçerisinde su basmanı olan, böyle ev yapımı gibi yapılmış, dış ihate duvarı taş duvarla örülmüş, çok güzel, içerinde suyu olan bir yerin tanıtımı için geldik. Değerli izleyicilerim, köye beş yüz metre, Gönen'e on beş kilometre uzakta, havadar, oksijeni bol, su yönünden herhangi bir sorunu olmayan, içerisinde resmi tescilli su çalışması yapılmış, günlük iki yüz ton debiye sahip su kuyusu olan bir yerin tanıtımı için geldik. Değerli izleyiciler, hep beraber şimdi bu bölgeyi ve lokasyonu, yerimizi tanıyalım. Değerli izleyicilerim, bakın görüyorsunuz, iki parçadan demiştim. Şu ortadaki yer, şu meşelik olan yer bizim iki ana parçamızı bölen yer. Drone görüntüleriyle daha iyi göreceksiniz. Evet, yolumuz, ana yolumuz, resmi yolumuz burası değerli izleyiciler. Tarlamızın sınırı şu meşe ağacının olduğu yerden başlıyor değerli izleyiciler. Bakın oradan devam ediyor. Taş duvarın olduğu yer girişimiz. Böyle bir araç girişimiz var. Devam ediyor. on iki bin dört yüz metre.
olan yerimizin bitiş noktası burası. Bu yerde değerli izleyiciler şöyle bir de su basmanımız var. Yer sahibi kendisine bir çiftlik evi gibi bir yer, bir proje yapmak istemiş. Fakat yarım kalmış. Tersten gösterdiğimiz zaman şöyle bir girişimiz var değerli izleyiciler. Bakın görüyorsunuz. Bu iki parselin arasındaki ormanlık alan burası. Bölgede su sorunumuz yok. Ulaşım sorunumuz yok. Değerli izleyiciler bakın evimizin foseptik gideri burada. Su basmanımız, temelimiz yani burada değerli izleyiciler. on iki bin altı yüz metrekare yirmi beş dönümlük tanıttığımız yerin yarısı da diğer taraf. Bölgede su sorunumuz yok değerli izleyiciler. Bakın suyun olduğu yer, çalışmanın olduğu yer, şu aşağıda köşede taşların olduğu yer. Önümüzdeki taşlar değil değerli izleyicilerim. Tarlanın altındaki taşların olduğu yerde günlük iki yüz tona kadar su ihtiyacımızı karşılayabilecek su debisine sahip su kaynağımız var. Bakın burada, bakın sevgili izleyiciler, gösteriyorum. Görüyorsunuz değil mi? Burada değerli izleyiciler yerler çamur. Su sorunumuz yok. Buralarda da su arama çalışması yapılmış. Bu lokasyonda gerçekten su var. Fakat bizim ihtiyacımızı motorla alıp istediğimiz yere basabileceğimiz, su ihtiyacımızı karşılayabilecek yerimiz orası. Buradan size yan parseli tanıtayım. Bakın değerli izleyiciler, o uçtan başlıyor yukarıdaki yola kadar. Oradan da devam ediyor. seksen metrelik bir yol. Arada böyle bir otuz otuz beş metrelik bir ormanlık alan var. Bazı yerlerde kırk elli metreye kadar çıkıyor. Ve burada da bir yüz metre kadar bir resmi yola cephemizin olduğu, toplamda iki yüz metre diye bulan bir cephemiz var değerli izleyiciler. İki cepheli iki yüz metreyi geçen iki parsel yerimiz burası. Evet değerli izleyiciler, bakın komşumuz da karşı yan tarafta sekiz dönümlük bir arazide Su çalışması için bileziklerini getirttirmiş. Orada kuyu suyuyla suyunu bulmuş. Kuyusunu yapmış. Yapmak için daha doğrusu bileziklerini getirmiş. Daha önce kestanelerini de dikmiş. Kestane dikmiş değerli izleyiciler sekiz dönüme. Yani burada yüz elli yüz altmış civarı kestane olduğunu düşünebiliriz. yedişer metre mesafeyle diktiyse bilemiyorum. Aralıkları daha kısa gibi duruyor. Bu bölgede endemik bitkiler var değerli izleyicilerim. Sadece bu, bu bölgeye has, bu bölgeyle uyumlu mantar çeşitleri, kestane gibi bitkiler var. Havası çok güzel. Kaz Dağları önümüzden Edremit'e kadar uzanıyor değerli izleyiciler. Bakın gösteriyorum. Köy sevgili izleyiciler bakın. Kuş uçumu beş yüz metre mesafede. Çok yakınız. Köyden çıkıyoruz. Hemen otomobille bulunduğumuz platform aracımızla oraya kadar geliyoruz. Aracımızı park ediyoruz. Bakın bölgede su sorunu hiç yok değerli izleyiciler. Tarlanın hakim noktasına doğru çıkıp size lokasyonu ve bölgeyi daha iyi tanıtmak istiyorum sevgili izleyiciler. Tarlamızın sınırları buraya kadar geliyor değerli izleyiciler. Bakın hakim bir tepeye çıktım. Gerçekten kuş sesleri, kuş cıvıltısı çok güzel. Çok iyi bir noktadayız. Bakın çok güzel bir koku var. Çiçeklerin kokusu geliyor değerli izleyiciler burnuma. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Yan tarafta kestane tarlamız gözüküyor. Bakın tarlamızın görüntüsünü görüyor musunuz? Dümdüz. Evimizi oraya yapacağız. Beton zeminimiz orası. Yan tarafta ise üç parselden oluşan yine yekpare tarlamız değerli izleyiciler. Orası da yine bu size tanıtmış olduğumuz tarla gibi biraz eğimi daha fazla. yüzde on beş yirmi arası gibi bir eğim var. Ama köye daha yakın bir pozisyonda, konumda. Ve su resmi tescilli su çalışması yapılmış kuyumuz o bölgede değerli izleyiciler. Aşağıda.
Belgeleri elimizde. Burayı almak isteyen, burayı değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız için tekrardan sınırları tanıtıyorum. Bakın o tel örgünün olduğu yerden başlıyor sınırımız. Şu ormanlık olan yer bizim on iki bin dört yüz alanımız. Buradan başlıyor. Karşıdaki drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Sınıra kadar olan yerimiz bizim toplamda yirmi beş metre, yirmi beş bin dönüm, yirmi beş bin metre kare olan yerimizin ana yola cephesidir. Değerli izleyiciler, oradan aşağıya iniyoruz. Komple bu meşelik alan bizim arka sınırlarımızı oluşturmakta. Değerli izleyicilerim, lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.